Beşiktaş'ın Antalyaspor maçı var. Tabii Raşit Ghezzal Beşiktaş için belki bir yeni transfer niteliğinde olacak, onu söyleyelim. Sivasspor maçında son birkaç dakikada oynamıştı.
Evet.
Ghezzal'da biraz konuşalım çünkü oynaması bekleniyor Antalyaspor maçında ki yeni transferlerin oynamayacağını söyleyelim. Bu arada tarihimizin en üzücü ve enteresan maçlarından birisi olacak. Üzücü tarafı önce bir bombalı saldırı sebebiyle ertelendi, sonrasında bir afet sebebiyle ertelendi.
Terör. Tabii. Doğru.
Bu anlamda maalesef olumsuz olarak tarihe etki etti Beşiktaş Antalyaspor maçı. Aynı zamanda başka bir noktası da bu kadar eksikle oynanacak olması. Yani takımların o dönemki kadrolarından ayrılan isimler var. Sakat isimler var.
Takımlar dedin. Takımlar dedin. Onu hatırlatalım. Beşiktaş değil, Antalya, yani sadece Beşiktaş değil, Antalyaspor kadrosunda da bayağı oyuncu var.
Tabii tabii. Toplam 27 eksikten bahsediliyor.
Oyna. Tabii.
O dönemki kadrolar için söylüyorum.
Doğru.
O yüzden takımlar biraz enteresan 11'lerle sahada olacaklar. Onu söyleyelim. Beşiktaş için Ghezzal'ı bu maçta kullanabilmek ama çok değerli olacak.
%100. Ghezzal zaten sakatlanmasaydı belki de Valerien Ismael'in Beşiktaş kariyeri ligin ilk yarısını görecekti belki de. Öyle söyleyelim. Çünkü yani ön tarafta Ghezzal gibi bir oyun aklına fazlası ihtiyaç var. Beşiktaş da çok, Fenerbahçe için söylediğim cümle, tempolu bir takım, atlet bir ön taraf, işte Gedson Fernandes orta sahada, kenarda N'Koudou, yine Weghorst da yine savunma yardımı yapan bir oyuncuydu. Ama orada hani Ghezzal zaten ligin ilk yarısındaki Kayseri maçındaki galibiyet. Fenerbahçe maçı aslında hani Ghezzal'ın ne kadar önemli olduğunu gösterdi. Son 15 dakika oyuna girip maçı Beşiktaş'a neredeyse getirecekti. İki tane gollük ortası vardı Weghorst'ta. Sivas maçı son bölüm girdi. O bozuk zeminde. Antalya maçı muhtemelen bu kadar eksik varken oynar.
Evet, yani Ghezzal'ın ilk 11'de olmasını bekliyorum.
Çok özür dilerim.
Çok yaşa.
Çok yaşa.
Serdar Kelleci bu kadar eksikliğin içerisinde ya da varlığın içinde yokluk duyayım ben ona. Yeni transferler oynayamayacağı için Ghezzal şüphesiz çok büyük bir koz olacak.
Şimdi az evvel Beşiktaş'ın aleyhine bir şey söyledik. Sayın Nur Çebi'nin, Ahmet Nur Çebi'nin açıklamaları, işte Hatayspor'un durumuyla ilgili puanın silinmesi vesaire vesaire. Ne dedik? Mücbir sebep dedik.
Doğru.
Bu da bir mücbir sebeptir. Şu anda Beşiktaş'ın ve Antalyaspor'un belki oyuncu çıkartamıyor olması. Çünkü 27 oyuncu mu dedin? Yani inanılmaz bir sayı bu.
27.
En son Hakan Özmert de Bodrum'a gitti mesela.
Çok böyle evet evet.
Yani o da Bodrum'a gitti. Şimdi bu da bir mücbir sebepse, şimdi bu da mücbir sebep işte.
Adriano ayrıldı. Tabii tabii.
Yani burada o zaman bazı noktalara şerh eklemen gerekiyor Futbol Federasyonu olarak. Yani iki takım da eğer ki yani işin en nihai noktasından başlayalım. Bu oyun temaşa oyunu. Yani birileri izlemek zorunda.
Tabii. Tabii ki.
Şimdi biz niye bunu izleyeceğiz? Ya bu mücbir sebepten dolayı Beşiktaş şu anda kimi transfer etti?
Koli'yi. Beşiktaş kimi transfer etti? Maxim'i. Beşiktaş kimi Ahmet Aziz Ahmetoviç'i transfer etti. Ya federasyon deseydi ki ya kardeşim bu oyuncuları oynatacaksınız. Oynatabilirsiniz. Kim itiraz eder böyle bir mücbir sebepten dolayı? Kimse. Yani bakın herhangi bir durumdan bahsetmiyoruz. Ülke genelini ilgilendiren çok spesifik bir durumdan bahsediyoruz. Dolayısıyla bunun adı yine mücbir sebepten dolayı bu kadrolar bana şimdi anlamsız geliyor. Yani Futbol Federasyonu bence burada da bir öncülük yapması lazım. Artık D.
Şimdi çok sevdiğim yine bizim meslekten sevgili Kerim Öztürk var. O yazmış bana. Diyor ki sezon başına alınmış bunu konuyla ilgili bir kural yok ama federasyonun aldığı sezon ortasına alınmış bir kural var demiş. Federasyonun aldığı karar doğru olsa da bakış açısı konusunda ayrı düşünüyorum demiş. Ya tabii ki zaten ayrı düşünmemiz çok normal. Bu arada sevgilerimi, selamlarımı yollamış olayım. Şöyle ifade edeyim o zaman. Alınan kararlara bu dönemde uyum sağlamamız gerekiyor diye düşünüyorum.
Ya biraz anla işte.
Ve bir şeye
8+1 kuralı da mesela benim çok onayladığım bir kural değil 8+1. O da şimdi yani bu durumla ilişkilendirilip sonuçta.
şimdi her kuralı kabul eden bir yapım yok.
Tabii.
Tabii ki benim de kendi fikirlerim var tüm hayatla ilgili. Ama futbolla ilgili tamamen şöyle düşünüyorum. Yani her şeye çok güvensiz bakarsak, orada sevgili Kerim dediğine hani karşıt bir şey söylemiyorum. Daha genel bir şey söylüyorum o mesajın üzerinden. Her şeye böyle şüpheyle bakarsak bu oyunun keyfini hiçbir zaman için alamayacağız. Yani bazen bazı şeyleri kabul edip yola devam etmek lazım.
O zaman sen benimle aynı noktadasın. VAR'a karşısın diye düşünüyorum.
Bana karşı mısınız siz?
VAR'a karşı değilim.
Ben VAR'a karşıyım.
Yok yok, ben VAR'a karşı değilim.
Ben başından bu yana yani
Ben mesela VAR'a rağmen de hakem hataları oluyor.
Ben
ben
Dünkü Basel Trabzon
şöyle, ben
inan bak biz
maçında oldu.
VAR'a karşı değilim, onu söyleyeyim de.
Ha öyle anlattıklarını onu çıkardım.
Hayır hayır.
Seni kendi yanıma çektim.
valla çok sevindim ha bu arada.
Şunu demeye çalışıyorum.
Sen?
Ben Kerem Canbulat'la biz bunu çok tartıştık. Yani ben başından ilk çıktığı günden itibaren ben ne olur yapmayın dedim.
Evet.
Ben VAR'a karşı değilim, hatta şu noktadayım ya, işte oldu ya bazen, olabilir yani insanların görüşleri, hiçbir şey demiyorum. Dediğimiz gibi hepimiz bir tartışmanın ortasındayız futbol noktasında. Ama hani işte yok çizgi eğri mi doğru mu, orada öyle mi çekildi böyle mi çekildi, kötü niyet mi falan, ben bu tartışmalara karşıyım. Ya bu sistemi kabul ediyorsak, etmeyenler olabilir, saygıyla karşılıyorum.
Ben etmiyorum.
Ha, olabilir işte mesela etmiyorsan itirazını edebilirsin.
Sebebini de izin verirsen izah edeceğim.
Yok cümleyi bir bitireyim hemen bırakacağım sözü. Ben VAR'ın olmasını istiyorum. İsteyen bir kişilerden birisi olduğum için de ben diyorum ki çizgi çekildi benim için tamam. Yani yanlış mı çekildi, şöyle mi çekildi, art niyet var mı? Ben bunları düşünmüyorum. Çünkü bunları da düşünürsem ben bu oyundan hiçbir şekilde keyif alamam.
Ben kendi adıma yani VAR'a neden karşı olduğumu izah edeyim. Bazen öyle pozisyon oluyor ki Gol olmuyor. Top korner ya da taca çıktı mı VAR karışamıyor çünkü. Yani sistemde bir problem var VAR'da.
Sistemin bence revize olması lazım.
Tabii.
Katılıyorum.
Olacak da.
Yani kusursuz değil. Hakem hatalarını VAR'a rağmen görüyoruz.
Yani sarı kart konusunda da olabilir ama bu her sarı kartın incelenmesi açısından söylemiyorum tabii.
Ve kaldı ki protokole riayet etmeyen hakemler var. Yani protokole riayet, sen diyor ki protokol, sen karışamazsın diyor VAR'a.
Doğru.
Bir bakıyoruz VAR hakemi düt çağırıyor hakemi.
Ya da sana başka bir şey söyleyeyim Serdar abi. VAR tembelliği yapan yan hakemler var. Muslera'nın ayağı kırıldı. Son Trabzonspor maçındaki sakatlanma pozisyon demiyorum. O pozisyon çok ince bir pozisyon. Orada oyun devam eder.
Tabii.
Ama Rize'deki pozisyon çok belli offside oldu. Yine aynı şekilde Altay Jahovic pandemiye gittiği için Altay da 2 ay 3 ay sakatlık süreci yaşadı. Onda da offside bayrağı kalkmadı. Oyuncuyla çarpıştı.
Yalnız benim VAR için çok yakından tanıdığımız bir adayım var. VAR hakemi olması için dün yayında kendisine de söyledim. Serkan Korkmaz. Dün çünkü penaltı dönebilir dedi. Döndü. Sonrasında ben offside gördüm dedi. Ben tekrar söylüyorum. Denswil'in golünde görmedim. Serdar Kelleci de gördüm diyor. Gördüm diyenleri de tebrik ediyorum. Yanlış anlaşılmasın, ironi açısından söylemiyorum.
Ben de görmedim.
Gerçekten baktım ve hani o ayağı görmedim yani. O yüzden yayında da söylediğim için bir kez daha söyleyeyim. Dedim ki bir VAR hakemliği olsa fena olmaz gibi düşündüm mevcut şartların içerisinde.
Ya bu VAR hakemliğiyle ilgili yani buradan Futbol Federasyonu ve MHK'ye de ciddi anlamda bir çağrı yapalım. Yan hakemlik dünyanın en zor mesleklerinden biri.
Kesin.
Çok senkronize adamlar yan hakemler. Yani topa bakacaksın, topu ayağında olan futbolcuya bakacaksın, savunma oyuncusunun hepsini bakacaksın, rakip forvet oyuncusuna bakacaksın.
Ya aynı anda iki görüntüyü kafasında senkronize etmek zorunda olan insanlar doğru.
Aynı anda evet o fotoğrafı çekeceksin. Ne olur VAR hakemlerini yan hakemlerden yapın. Çünkü bazı anlar var, hiçbirimizin görmediği şeyi yan hakemler çok yakalarlar. Ya çok iyi de yan hakemler vardı Türkiye'de. Ya mesela belki hatasız diye tabir edeceğimiz işte Cemal Bingül diye bir hakem vardı mesela.
Ekrem Kan'la tanıştım ben.
Ya şimdi gözlemcilik yapıyormuş. En son baktım Türk Futbol Federasyonu'nun sitesinde şeyden gözlemci mi öyle bir şey. Yani bir görevlendirme yapılmış. Ya alın VAR hakemi olarak oturtturun bu adamları. Bu adamların gözü orta hakemlerden daha 360'tır. Ve dünya futbolunda da özür dilerim, öncülüğü siz yapın ya.
Bu arada tabii.
Ya bir şeyi de biz getirelim dünya futboluna.
Keşke.
Ya ve konuşun, Cüneyt Hoca'yı çağırın. Cüneyt Hoca'nın yardımcılarını çağırın. Hocam sence VAR hakemlerinden orta hakemler mi daha çok pozisyonu iyi süzer yoksa yan hakemler mi? Bir sorun, bir anket yapın hakemler üzerinde, bakalım ne anket çıkıyor, ona göre karar verin.
Bir şey soracağım. İkinize de sorayım aslında. Ben mesela Metin Tokat'ın Çocukluğumun hakemi.
Evet.
Yan hakem olduğu bir böyle bir eski maç izledim artık. Yani bir hatırlamadım sonradan. Şuna geleceğim. Yan hakemlik yapıp orta hakemliğe geçiş de çok oluyor aslında.
Var, eskiden çoktu.
Orta hakemlerin yani ilk böyle hani nasıl diyeyim, pişme süreci bir yan hakemlikle başlar diye hatırlamışımdır.
Çıkış noktaları tabii. Eskiden fazlaydı. Yani ben
Yan hakemlik yaparlar, sonra da
Şu anda
şimdi çok rastlayamıyorum.
orta hakemlik.
Koray Gençerler var bildiğim kadarıyla. Şimdi gerçi VAR'a geçti tamamen. Ama o da yan hakemlikten gelmiştir.
Ya şeyler falan ne oldu? Alex Taşçıoğlu'lar falan ne oldu?
Aa doğru, yan hakemlik yaptı, bravo.
Doğru doğru.
Tabii.
Geldi geldi.
Doğru, artı ben şunu da hatırlarım, var olmadığı zamanlar bazen hatırlarım orta hakem yan hakemin bayrağına riayet etmeyip oyunu devam ettirip bazen inisiyatif de alırdı.
Tabii.